Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eee hadi bakalım Minecraft eee CubeWorld Survival oynuyoruz P E'de. Evet. Şimdi en son nerede kalmıştık? Şu adaya gitmiştik, şu adaya gitmiştik. Bugün Nether'a gitmeyi planlıyorum. Kum adasına gittik. Şimdi bakalım. Şurada inşallah hiçbir şey yok. Ya al işte. Haydi. Neyse, en azından bir tane buğdayımız olmuş oldu. Şimdi taş jeneratörü nasıl yapılır? Bu tabii ki merak ettiğimiz bir şey. Şuradan bir saniye, şimdi kendimize yeteri kadar blok almamız gereken bu. Ve burada tabii ki de yok. Buradaki blokla hiçbir zaman işimize yaramayacakmış gibime geliyor ya. Tamam, hepsi clay. Hadi şuradan biraz. Oo, iyi iyi. İyi, bu güzel oldu. O zaman şunları bıraksak. Ya her ihtimale karşı sekiz tane bulunsun. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda yolculuğa çıkmış bulunmaktayız. Bir saniye, az önce videoyu durdurmak zorunda kaldım. O yüzden özür dilerim. Neyse, devam edelim. Bir sıkıntısı olmadı bizim için. Şu anda olabilecek en kötü şey düşmek. Şu ende de en kısa zamanda gitmemizi, yani gitmek istiyorum. Umarım, yani eminim siz de istiyorsunuzdur. Şimdi. Woohoo! Camda yüzüyoruz. Şimdi. Güzel, bu odaya kısa bir gidiş yolu var. Ben de niye yanıma bu kadar fazla blok aldıysam. Neyse, şöyle yapalım da en azından düşmeyelim hiç. Oraları kazarız.
Evet. Şimdi bu bizim için yeterli oldu. Yani bu arada hemen bir şey yapmam gerekiyor. Nereden yapacaktık onu? Şöyle hemen şey yapalım. Ha, şöyle. Şimdi kesin size ses şu ana kadar daha az geliyordu. Ama artık daha fazla gelmesini umuyorum. Şimdi. Şunu şöyle bırakalım. Elimize gözümüzün nuru demir şeyi alalım. Bunlara ihtiyaç olmayacaktır. Ve hemen şunu yapalım. Bunu uzun süredir yapmamıştım. Şimdi yapacağım. Ya! Ya buton yaptım ya. Bir insan ne kadar noob olabilir? İşte onu ölçüyoruz. Ve dın dı dı dın dı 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 dı. Güzel. Şimdi bir saniye, herhalde gözümüzün nurunu almamıza gerek olmayacak. Şöyle bir yapalım. O yüzden elimize şundan alacağız. Bu yeterli olacaktır. Bir de şöyle, tamam, bunlar da yeterli olur. Nedir keşf, nedir keşf, nedir keşf? Bu arada arkadaşlar, bunda da biz Nether'a gideceğiz. Doğru. Bu dünyada da yani Nether herhalde bu değildir. Kendine ait obsidiyenden yapılan hani Nether var ya. Öyle bir Nether vardır. Bu arada şurada su adası var. Bu bölümde oraya da gitmeyi planlıyorum. Tabii ki vaktimiz yeterse ama yetmeyecek gibi gözüküyor. Olsun. Hayırlısı olsun. Evet, evet. Ana bu bizim bitmek üzere olan şey. Ve ben buraya bazı şeyler almayı unutarak geldim. Gidelim. Hop. Bilgisayarda ne güzel bir F beşe bakarak basarak kendinizi görebiliyorsunuz. Oh! Ay gidiyorduk ya. F beşe basarak kendinizi görebiliyorsunuz. Bunda iki saat options'tan options'tan açmaya çalışıyoruz. Şimdi bu konuda gözümüzün nurunu almaya gerek olmayacak ama şöyle yapacağız. Şunları bırakalım. Mesela bunlardan var. üç tane bize yeterli. iki, üç. Yanımıza çamurdan blok alacağız. Topraktan.
Evet. Bir tane kazma da aldım. Ne oluyor ya? Evet. Evet. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi. Ya düştüm. Hop. Çıkalım. Hop. Ay düşüyorduk. Güzel. Güzel. Şimdi gece olacak ve burada da dolayısıyla canavarlar çıkacak. Artık yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu arada ben yine bir şey almayı unuttum. Siz tabii şu anda dövünüyorsunuz ama ne yapayım? Arkadaşlar benim şöyle bir fikrim var. Biz buraya hemen en kısa yoldan eve dönelim. Bu yoldan. Ve bu lagda en nefret ettiğim lag. Az önce gördüğünüz lag. Hop. Hemen uyuyalım. Evet, unuttuğum şey şuydu. Evet, kova. Biz buraya niye geldik? Lav almak için. Evet. Şimdi şu ilk lavımızı alalım. Şimdi burada kesin Nether Kalesi tarzı bir şey burası çünkü. Böyle bir şey var. Biz de o yüzden buranın en tepesine çıkacağız. Burada da bir chest olması gerek. Şimdi hop çıktık. Mükemmel. Mükemmel. İyi de buraya niye çıktık? Ya bunun içinde bir chest olması lazım. Ama ne yazık ki koymamışlar.
Neyse bu bölümde şu Nether adasını keşfetmek istiyordum. Aha. İnşallah bu bir şey göstergedir. Değilmiş. Neyse elimizde en azından blok bulunmuş oldu. Evet, süre yetmeyecek su adasına gitmeye. Ama en azından biz bir teslimatçılık yapmış olacağız. Şu şekilde. Hemen en kısa sürede hemen şunu şöyle ulaştırmak istiyorum. Hop, Ulaştırma Bakanlığı yapalım. Şimdi şunları alalım hemen. Birincisi koyalım. Koyalım. Koyalım, koyalım. Üç tane demir. Güzel. Bir kova. Şu pil gücü çok fena şey yaptı ama olsun. Bir şeyi bozdu, neyse. Şimdi şuradan bir tane alalım. Düzgün bir yer bulmak gerek bunun içinde. Şimdi öyle kolay da değil yani. Sonra yangın çıkabiliyor. Hayda. Şimdi burası güzel bir yer. Ya! Hı. Ana! <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Bir de her küpte bak diyorsun da her küpte olsaydı o zaman buranın üstünü şöyle kapatmak gerekecek. Hmm. Bunu galiba bu adaya yapamayacağız. Yapabiliriz ya da biz kazalım. Ya sinir etti bu şey beni ya. Şimdi bir saniye. O zaman biz de şöyle yaparız. Bizde çare bol.
Yani burada yangın çıkarmamaya çalışıyoruz. Bu yüzden de zararlı olan biz oluyoruz ya. Videonun on beş dakikadan uzun olmaması gerek zaten. Hayda, ne kadar yavaş gidiyoruz. Şimdi. Tamam. Şimdi lavımızı alıyoruz, şuraya koyuyoruz. Suyumuzu alıyoruz. Buraya koyuyoruz ve taş jeneratörümüz de hazır olmuş bulunmakta. Arkadaşlar bu bölümde Nether adasını keşfettik. Taş jeneratörü yaptık. Neyse. Pantolon mantolon yapabiliyormuşuz. Taş jeneratörü yaptık. Yani bir sonraki bölümde su adasını keşfetmeyi planlıyorum. Sonra bir Nether'a gideriz. Sonra da artık belki de bu serinin sonu olacak. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Olaylara karışmayın.